Başkalarıyla kendimizi kıyasladığımız anlar oluyor ya. Kendimizi kıyaslamak aslında kendi tekamülümüzü göremediğimizden geliyor. Başkasında olan bir şeyi istemek, arzulamak da bu şekilde. Bizim ihtiyacımız neyse ihtiyacımıza göre, yani ihtiyacım dediğim şey nedir? Yani benim tekamül planımda olan, yani benim ruhumun olgunlaşması gereken konu ne acaba? Bolluk berekette mi olgunlaşmam lazım mesela benim? Bazı insanlara tekamülünde bolluk bereket vardır. Bolluk bereketi, parayı çok fazla kazanır ama bununla tekamül eder, sınanır. Acaba bu bolluğu bereketi ne için kullanacak? Pozitif anlamda mı, negatif anlamda mı kullanacak diye. Biz başkasıyla kıyasladığımız zaman ihtiyacımızı görmezden gelmiş olur. Başkasıyla kendinizi kıyaslayacağınız an aklınıza bu söylediğim şey gelsin. Benim ihtiyacımda bu yok demek ki. Benim ruhumun tekamül planı bu değil demek ki. Benim olgunlaşmam gereken konu bu değil demek ki diyebilirsiniz.